Arkadaşlar merhaba. Bu videodaki konumuz üçgenlerde sinüs, kosinüs ve karnot teoremleri. Dilerseniz önce bu teoremleri kısaca anlatalım. Sinüs teoremi bir üçgende bir kenarın uzunluğunun o kenarı gören açının sinüsüne oranı, diğer kenarın uzunluğunun diğer kenarı gören açının sinüsüne oranına eşit olması demektir arkadaşlar. Aynı zamanda bu eşitlik bu üçgeni çevreleyen çevrel çemberin yarıçapının iki katına eşittir. Gördüğünüz gibi şurada formülümüz var. Her kenarın kendisini gören açının sinüsüne oranı birbirine eşit ve bu eşitlikler aynı zamanda o üçgeni çevreleyen çevrel çemberin yarıçapının iki katına eşit. Gelelim kosinüs teoremine. Kosinüs teoremi de bir üçgende bir kenarın karesi, diğer iki kenarın karesinin toplamı eksi 2 çarpı diğer iki kenarın çarpımı çarpı bu iki kenar arasındaki açının kosinüsünün çarpımına eşittir. Karnot teoreminde ise arkadaşlar üçgen içinde herhangi bir P noktası alınıyor. Bu P noktasından üçgenin üç kenarına birer dikme iniliyor. Bu dikmelerin böldüğü parçaları harflendirirsek şuradan başlayalım. X kare bir parça atlıyorum artı y kare bir parça atlıyorum artı z kare eşittir diğer atladığım parçaların karelerin toplamı. Karnot teoremi de kısaca bu şekilde arkadaşlar. Sorularımıza geçelim. İlk sorumuz <clears throat> sinüs teoremi ile alakalı. Gördüğünüz gibi iki açı verilmiş ve bir kenar uzunluğu verilmiş. Ekstra olarak soruda sinüs 65 değeri verilmiş. Şimdi açılar 60 ve 55 ancak bize sinüs 65'i veriyor. Demek ki üçüncü açıyı bulmamız isteniyor bizden. Üçgende iç açılar toplamı 180 derece olduğu için bunların toplamını çıkarırsam 180'den şu açı 65 derece olarak bulunuyor arkadaşlar. Şimdi sinüs teoremini uygularsam x bölü sinüs 65 6 kök 3 bölü sinüs 60'a eşit arkadaşlar. Yazalım. X bölü sinüs 65 eşittir 6 kök 3 bölü sinüs 60. Şimdi sinüs 60'ı bilmemiz lazım. Kök 3 bölü 2'ye eşit. Sinüs 65 soruda verilmiş zaten 0 tam 10'da 9. Yani 9 bölü 10. Ben bu ifadeleri yerine yazıp içler dışlar çarpımı yaparsam, şimdi şurada kök 3'ler gider. Öncelikle onu yazalım. X bölü 9 bölü 10 yani 10x bölü 9 geliyor. 6 bölü 1 bölü 2'ye eşit. 6'yı 1 bölü 2'ye bölersek ne yapar? 12 yapar. İçler dışlar çarpımı yaparsam 10x eşittir 9 çarpı 12'den 108. 108'i 10'a bölersem x eşittir 10,8 yapar arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı.
Geldik ikinci soruya. ABC bir üçgen demiş. Uzunluklar soru üzerinde verilmiş. Bizden kosinüs x'i istiyor. İlk başta bahsettiğim teoremlerden kosinüs teoremi ile alakalı bir soru arkadaşlar. Şimdi 2 kök 7'nin karesi ne yapar? 28. Şuraya yazalım. Eşittir. Diğer iki kenarın kareleri toplamı. 5'in karesi 25 artı 3'ün karesi 9. Eksi 2 çarpı diğer iki kenarın çarpımı 15 çarpı bu iki kenar arasındaki açının kosinüsü. Yani kosinüs x. Bu denklemi çözersek zaten kosinüs x'i buluyoruz. Tamamen formülle alakalı bir soru arkadaşlar. Çözelim. Şuradan ne geliyor? 34. 28'i karşıya atarsam 34 eksi 28'den sağ tarafta 6 kalacak. Şurada da eksi 30 kosinüs x geliyor. Sol tarafa atarsam önündeki eksi artı olur. 30 kosinüs x de sol tarafa kalır. Her iki tarafı 30'a bölersem şuradaki 30'lar gider. Kosinüs x 6 bölü 30 olarak bulunur arkadaşlar. Bunu sadeleştirelim. 6'yı da sadeleştirelim. 1 bölü 5 oluyor kosinüs x. Cevabımız C şıkkı olacak. Gelelim 3. sorumuza. AB kenarı 6 santim, AC kenarı 2 kök 5 santim verilmiş. Kosinüs C verilmiş bize. Sinüs B'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar, eğer C'nin kosinüsü verilmeyip sinüsü verilseydi sinüs teoremini kullanabilirdik. Ancak bize kosinüsü verilmiş. Ufak bir şey göstereyim size. Kosinüsü bilinen bir açının sinüsü bulunabilir. Nereden bulunur? Dik üçgenden bulunur arkadaşlar. Şöyle bir dik üçgen çizelim. Şu açı C olsun. Kosinüs C ne verilmiş bize? 1 bölü kök 5. Kosinüs ne demekti? Komşu dik kenar bölü hipotenüs demekti. Yani komşu dik kenarı 1, hipotenüsü ise kök 5 olacak bu dik üçgenin. Pisagor bağıntısından kök 5'in karesi 1'in karesi artı şuradaki kenarın karesi olacağı için bu kenara 2 birim kalır arkadaşlar. Yani kosinüs C ne oluyor? Komşu dik bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5. Sinüs C ne olur? Karşı dik bölü hipotenüsten 2 bölü kök 5 olur arkadaşlar. Şuraya yazalım. Sinüs C eşittir 2 bölü kök 5. Sinüsünü bulduğumuza göre C'nin artık bu üçgende sinüs teoreminden Bizden istenen açının sinüsünü bulabiliriz. Şimdi nasıl yapacağız? 2 kök 5. Şuraya yazıyorum. 2 kök 5 bölü onu gören açının sinüsü yani sinüs B eşittir 6 bölü onu gören açının sinüsü yani sinüs C. Sinüs C'yi bulmuştuk zaten. 2 bölü kök 5'ti. İçler dışlar çarpımı yaparsam şu kök 5'ler gider. 2 kere 2 4 eşittir 6 çarpı sinüs B. Her iki tarafı 6'ya bölersek sinüs B 4 bölü 6 olarak bulunuyor arkadaşlar. 4 bölü 6 cevaplarımız da yok. O halde 2 ile sadeleştirelim. Ne çıkar? 2 bölü 3 çıkar arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak. Gelelim sıradaki soruya. ABC bir üçgen demiş. ABC açısı 53 derece verilmiş. AC 24 santim verilmiş. Bizden ABC üçgenin çevrel çemberin yarıçapı isteniyor. Şimdi ilk başta gördüğümüz formüllerden çevrel çemberin yarıçapı olan formül hangisiydi? Sinüs teoremiydi değil mi arkadaşlar? Uygulayalım. Zaten bir kenar verilmiş ve onun karşısındaki açı verilmiş. 24 bölü sinüs 53 neye eşit olacak arkadaşlar? Çevrel çemberin yarıçapının iki katına. Yani 2 çarpı büyük R şeklinde yazalım. Sinüs 53 soruda verilmiş zaten. 0 tam 10'da 8. O da ne yapar? 8 bölü 10 yapar. 24'ü 8 bölü 10'a bölersem 240 bölü 8'den 30 geliyor. Eşittir 2 çarpı R. Bizden bu ifadeyi istiyordu zaten. 32'ye bölersek R ne geliyor arkadaşlar? 15 geliyor. Cevabımız B şıkkı olacak. Sıradaki sorumuz AB 6 santim verilmiş. AC'yi x vermiş. Sinüs B bölü sinüs C'yi 3 bölü 2 olarak vermiş. Bizden x istiyor. Şimdi arkadaşlar açısal değerleri verilmemiş ancak oranı verilmiş. Formülde yerine koyarsak zaten bu oran bizim işimize yarar. Ben bunu 3K diyeyim, bunu da 2K diyeyim. Sonuçta yine 3 bölü 2'ye eşit. Formülü kullanırsam x bölü sinüs B, x bölü sinüs B neydi? 3K eşittir 6 bölü sinüs C. Sinüs C neydi arkadaşlar? 2K. İçler dışlar çarpımı yaparsam x çarpı 2K eşittir 6 çarpı 3K. Buradan K'lar sadeleşir arkadaşlar. 2x 6 çıkar. X de oradan Pardon, 2x 18 çıkar. X de oradan ne çıkar arkadaşlar? 9 çıkar. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki sorumuzda ABC üçgenin çevrel çemberinin merkezini O demiş. OB'yi 8 santim demiş. OB aynı zamanda çevrel çemberin yarıçapı oluyor. Dikkat edersiniz. BC'yi de 12 santim vermiş. Bizden BAC açısını istiyor. Şimdi arkadaşlar 12 bölü sinüs x yani BAC açısı. Neye eşit? Çevrel çemberin yarıçapının 2 katına eşit. Yani 2 çarpı 8'den ne yapar? 16 yapar. Bizden sinüs x'i istiyordu. Zaten bu denklemi çözersek sinüs x'i buluruz. Şunları yer değiştirirsem sinüs x ne gelir? 12 bölü 16 gelir. Sadeleştirirsek 4 ile cevabımız 3 bölü 4 olur arkadaşlar. İki tane de Karnot teoremi ile ilgili soru çözelim. Basit bir soruyla başlıyoruz. Kenarların uzunlukları verilmiş zaten soruda, bizden x'i isteniyor. Direkt formül sorusu. Neydi? X kare bir tane atlıyorduk. 4'ün karesi bir tane atlıyorduk. 41'in karesi. X kare artı 4'ün karesi 16 artı kök 41'in karesi 41 eşittir. Diğer atladığımız kenarların kareleri toplamı. 5'in karesi 25 artı 6'nın karesi 36 artı 3'ün karesi 9. Şimdi şuradan ne geliyor arkadaşlar? 57. X kare artı 57. Şurayı toplarsak 45, 70. Buradan x kare 57'yi karşıya atarsam eksi olarak geçer. 70 eksi 57'den 13 geliyor. X de oradan ne olur arkadaşlar? Kök 13 olarak bulunur. Cevabımız E şıkkı olacak. Son sorumuza gelelim. Uzunluktan yine soruda verilmiş. AD'nin DB'nin iki katı olduğu verilmiş. Şimdi ben DB'ye x dersem AD ne oluyor? 2x oluyor arkadaşlar. Soruda yerine yazalım. DBx, AD 2x. Karnot teoremini uygularsak 2x'in karesi yani 4x kare artı 3'ün karesi 9 artı 4'ün karesi 16 eşittir. X kare artı 5'in karesi artı 3 kök 2'nin karesi olacak. X kare artı 5'in karesi 25 artı 3 kök 2'nin karesi 18. Şimdi burayı düzenlersem x kareleri bir tarafa alayım. Şunu karşıya atarsam 4x kare zaten soldaydı. Eksi x kare eşittir. Sağ tarafta ne vardı? 25 artı 18. Ne yapar? 35, 43. 43 eksi. Soldan ne gelecek? 9 artı 16'dan 25. 43'ten 25 çıkarırsam 18. 3x kare eşittir 18. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. X kare eşittir 6. X ne olur arkadaşlar? Kök 6 olur. Bizden neyi istiyordu? AB'yi istiyordu. AB neye eşit? Bakalım. 3x'e eşit. X'i kök 6 bulmuştuk zaten. O halde 3 kök 6'ya eşit. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda soru sayımız bu kadar. Yani soru çözerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Devamı gelecek videoların. Bu videoluk bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.